Şizofreni kronik bir hastalık, yani diyabet, yüksek tansiyon, kalp yetmezliği, romatoid artrit, astım falan gibi, yani alevlenme ve yatışmalarla giden bir hastalık. Dolayısıyla alevlenme dönemlerindeki tedavi ilkelerimizle yatışma dönemleri arasında nispeten farklar var. Diğer bu saydığım ve benzeri bütün hastalıklardan farkı, hastalık ağırlaştıkça, yani kişi gerçeği değerlendirme yeteneğini kaybettikçe aslında hasta olmadığını ve tedaviye ihtiyacı olmadığını düşündüğü için bazen, hatta sıklıkla hastaneye yatırılarak tedavi edilmesi gerekebiliyor. Yani alevlenme dönemlerinde daha çok düşünce bozuklukları, olup biteni yanlış yorumlama ve çevreye karşı yanlış tepkiler verme, amaca yönelik olmayan dağınık davranışlar, bazen kendine bakımda ciddi gerileme falan olabiliyor. Bu gibi durumlarda zaten bu aileyi de ya da kişinin yaşadığı ortamı da olumsuz etkilediği için o ortamın dışına çıkması bile sadece kişinin toparlanmasına katkıda bulunabiliyor. Onun için alevlenme dönemlerinde hastaneye yatış gerekebiliyor. Bu dönemlerde hızla kişinin sakinleştirilmesi, problemli ilişkilerinden uzaklaştırılabilmesi ve bu pozitif belirtiler dediğimiz işte düşünce ve algı bozukluklarına etkili olan elimizde ilaçlar var. Bu ilaçların uygulanmasıyla alevlenme dönemi atlatılabiliyor. Yani alevli belirtiler kontrol altına alınabiliyor. Ancak e, sürdürüm tedavisi diyebileceğimiz dönemde, yani bu taşkınlık dönemi ya da karışıklık dönemi geçtikten sonra daha çok negatif belirti dediğimiz isteksizlik, insan içine çıkmak istememe, gelecekle ilgili planlar yapmakta zorlanma ya da bu planları hayata geçirecek adımları atmakta zorlanma gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Asıl bence yani ailenin daha çok dahil olması gereken ve hasta, hasta ailesi ve tedavi kurumunun bir üçgen şeklinde işbirliğinin hayati önem kazandığı durum bu, bu dönemdir bence. Olmazsa olmazları aslında farmakolojik tedaviyle ilaç dışı tedavilerin birlikte kullanılabilmesidir. Ancak bütün dünyada maalesef ilaç dışı tedavi ayağı biraz güdük kalıyor. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de de bir takım adımlar atılıyor. Onun için ağırlıklı olarak ilaç tedavileri kullanılıyor ama görüyoruz ki yani bir hastayı odasından, yatağından, evinden çıkartacak bir ilaç yok aslında. Bunun için gerek ailenin işbirliği gerekse tedavi kurumlarındaki ilaç dışı tedavilerin istenmesi, talep edilmesi ve uygulanması gerekiyor. Olmazsa olmazları bunlardır diyebilirim.